Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor diyeceğiz. Özellikle üçüncü kişileri soracağız. Üçüncü kişiler var mı, yok mu? Üçüncü kişilerle ilgili bize verebileceği bir bilgi var mı? Onu soralım. Üçüncü kişiyle arası nasıl? Çünkü bu tarz e, istekler geliyor arkadaşlar. Buradaki üçüncü kişi eş olur, partner olur, anne olur, ne bileyim bazen e, kardeş olur, teyze olur, hala olur. Aklımızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor? Neler oluyor? Üçüncü kişileri soracağım direkt. Evet. Evet, karıştırdık. Arkadaşlar e, uyumlanırsanız sevgiyle alın, uyumlanmadıklarınızı kesinlikle üzerinize almayın. Biliyorsunuz e, hepsine uyumlanmıyorsunuz. Evet, değnek ası çıktı. Ermiş. Hmm, kupası. Evet, büyücü. Üçüncü kişiler. Evet. Evet. Üçüncü kişinin yanında ne yaşıyor, ne yapıyor? Bu bir eş olur, partner olur. Ee, dediğimiz gibi anne olur, gerçek anne yani. Bir bakalım dedik. Burada aklımızdaki kişi, biraz merkezdeki karta bakarak söylüyorum arkadaşlar. E, tılsım üçlüsü çıktı arkadaşlar. Tılsım üçlüsü neydi? Ortak iş, ortak yaşam alanı, para. Yaşa, yani parayla ilgili mevzular, iş, kariyer, para, ne bileyim resmi bir yerlerle iş yapan biri gibi geldi aklımızdaki kişi. E, aklımızdaki kişi e, böyle biri, fakat alma verme dengesini sağlayamamış. Bir tarafa verirken diğer tarafı bastırmış. Özellikle gözünüzün içine soka soka bunu yapmış olma ihtimali yüksek. Bir tarafta e, tutkulu biri, flörtöz yapıda biri aklımızdaki kişi. Böyle e, dışarıda flört eden, gezen biri gibi gözüküyor arkadaşlar. Kartlar öyle gösteriyor yani. Biraz kartları e, okumasını yapıyorum. Biraz da hissiyatımı katarak e, devam ediyorum. Ben bu şekilde bakıyorum arkadaşlar. Burada da bir kupa ası var. Şimdi değnek ası ve kupa ası ikisi de ilahiden gelen bir şeydir. Ortada da bir ermiş kartımız var. Düşünüyor, iki kişi iki durum arasında kalmış. Ee, birinde kalp var, kalbe arkasını dönmüş.
Öbüründe tutku var. Yani kendisini tutkuyla isteyen, böyle biraz tutkulu, elinde kalsın diye e, biraz e, farklı hareket eden bir eş olabilir. Daha çok netleşmedi arkadaşlar. E, ya da bir partner, ne bileyim, ortak iş, ortak yaşam alanında kendisine güç, kuvvet veren biri de olabilir. Bir sevgili de olabilir. Öyle de olabilir arkadaşlar. Ama kalp burada kalmış ama düşünüyor ben ne yaptım diye. Ee, şimdi burada ne var? Bakın. Bir kupa şövalyemiz var. Hemen yanında da bir tılsım şövalyemiz var. Atı çok yavaş hareket eden biri. Aklımızdaki kişi evet burayı bilinçli olarak seçmiş. Mantı, mantıklı hareket etmiş. Ben eğer burada durursam güce kuvvete gelirim. Ondan sonra da gücü kuvveti elime alınca sana gelirim. Aslında planlı hareket etmiş. Planlı hareket etmiş. Düşünmüş, taşınmış. Demek ki biraz köşeye sıkıştırılmış. Öyle geliyor bana, maddi olarak ya da sıkıntıdaydı. Böyle, yani şimdilik böyle olsun. Size ertelediği bu iş, kariyer, ortak iş, ortak yaşam alanı. Ben önce diyor gücü elime alayım. Çünkü tılsım üçlüsünün altına tılsım şövalyesi geldi. Şöyle baktığımız zaman ermiş, tılsım üçlüsü ve tılsım şövalyesi biraz da bunu anlatıyor. Ee, ben bakın gene değnek ası ve kupa şövalyesi. Aslında çok tutkuyla, aşkla, sevgiyle sevdiği kişi sizsiniz. Ee, benim diyor bir potansiyelim olsun. Bir süre ben burada diyor bir kazanç elde edeyim. Yani bir yol da olabilir, bir yere de gitmiş olabilir arkadaşlar. Bir bakalım. Ama iki kişi iki durum arasında da kalmış. Burada üçüncü kişiler var ama bakın bir yerde değnek ası, bir yerde kupa ası. Bakalım bunlar e, açtıkça netleşecek. Fakat mantığını kullanarak yapmış. Tamam mı? Size sevgisini dahi çok da fazla belli etmemiş. Biraz göstermiş, yani üç ileri iki geri gibi bir şey yapmış. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Bakalım aklımızdaki kişi pat diye bırakmış olabilir sizi arkadaşlar. Birçok şey hesap etmiş. Belki önüne bir fırsat geldiğini düşünmüş. Bir işe, bir yere, hatta şehirler arası bir yere bile koşturmuş olabilir. Şimdi ben şu tılsım üçlüsünün üzerine bir kart seçeceğim arkadaşlar. Bakın ne çıktı? Değnek sekiz. Buradan size bir iletişim gelebilir. Evet diyor, ben bunu yaptım ama diyor ben bunu sana açıklayacağım. Ben sana bunu açıklayacağım. Evet. Karıştırarak istedim arkadaşlar. Karıştırdığım zaman enerjisi daha güzel yansıyor.
Evet. Şu alma verme dengesini sağlayamadığı yere bakalım. Evet, üçüncü kişi. Evet arkadaşlar, üçüncü kişiyle ilgili sorular sorduk. Üçüncü kişi kalpte alınan yara, aldatma, aldatılma, gözyaşı, her şeyi var burada bakın arkadaşlar. Üçüncü kişi burada eş, dediğim gibi partner, anne, her şey olabilir. Üçüncü kişiyle alma verme dengesini sağlayamamış. Yani bir tarafı beslerken bir tarafı besleyememiş. Üçlü bir ilişki olduğu gözüküyor arkadaşlar. Ha, açılıma devam ettikçe bunu söylemek daha mantıklı. Onun için ilerledikçe, ilerledikçe ben bunu söyleyeceğim. Büyücü kartını merak ettim. Dünya bir karma yaşıyor aklımızdaki kişi. Ee, karmik bir şey yaşamış arkadaşlar. Ama sizinle tamamlanabileceğine inanmış. Burada da bir iletişim var. Evet, bazı e, üzüntüler yaşamışsınız. Araya ayrılık girmiş, tutku varmış. Of, kartlarım çok arttı. Tutku varmış, aşk varmış. Aslında size ufak tefek hediyeler de alan biriymiş. Burada öyle gözüküyor arkadaşlar. Ya da yani gidersem sağlam gideyim diyen biri aklımızdaki kişi. Tılsım şövalyesinin üzerine çekeceğim. Evet. Sen diyor beni gerçekten sevdin. Kupa kraliçesi çıktı. Tılsım şövalyesinin üzerine kupa şövalye, kraliçesi çıktı arkadaşlar. Sizin sevginizden çok emin ve size bir adım atacak. Biraz bekletmiş. Aslında bayağı bekletmiş. Şu an demek ki bakın burada e, kupa şövalyesinin yüzü artık nereye döndü? Kupa kraliçesinin yüzüne döndü. Yani size bir adım atacak ve şu an mesaj mı atayım, direkt mi arayayım? Bence direkt arayacak. Haber çok. Yani ne kadar kart çekiyorsam arkadaşlar günlük çekiyorum farkındaysanız. Hep bir iletişim var arkadaşlar. Değnek ası da iletişimdir. Falsı da iletişimdir arkadaşlar. Bakalım. Değnek asının üzerine. Evet. Dediğim gibi e, tutku ama gerçekten cinsel çekim, tensel bağımlılık yaşadığı e, biri var. Böyle biri var arkadaşlar. Bunu yaşamış, yani sizden gittikten sonra bir haltlar yemiş yani aklınızdaki kişi. Fakat aklı da sizde kalmış.
Evet. Kupa asının üzerine ben bir kart çekmek istiyorum. Yıldız. Evet. Ortada ermiş kartı var. Onu hiç bozmadım. Kupa asını merak ettim. Neyi düşünüyor aklımızdaki kişi? Artık akıllandım diyor. Yani böyle ondan ona, ondan ona, ondan ona giderek e, tutku yaşayarak ben mutlu olamıyorum. Aşk sende, sevgi sende. Gerçek aşk arkadaşlar. Ben bu yıldızla kupası yan yana geldiğinde gerçek aşk olarak yorumluyorum. Gerçek aşkı olduğunu anlamış. Anlamış artık. Ben akıllandım, anladım. Anladım ki diyor sen beni gerçekten sevdin. Nereden anladık? Kupa kraliçesinden anladık. Evet. Bir bakalım şu kılıç kralının üzerine ne anlatıyor? Azize bir anne faktörü yüzünden. Bu kendi annesi olur, eşi olur. Yani sanki kendi annesiymiş gibi. Yani aile büyükleri bunu ne yapmış? Engel yapmış arkadaşlar. Ee, böyle bir şey olmuş. Engel yaptığı için de hareket edememiş. Kılıcını çekmiş yani. Olmaz. Yani burada kalacaksın. Burayı terk etmeyeceksin. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Kupa şövalyesinin üzerine bir kart çekeceğim. Evet. Ben diyor senin ahını aldım. Yüküm çok ağır. Bakın yüküm çok ağır, bir de gönül yükü çekiyorum diyor. Ah aldığının farkında arkadaşlar. Etkisinde kaldığı yer bir anne. Bir anne. Ve çok otoriter bir anne. Yani bizim dediğimiz olacak. Belki de onu e, hani bizden gidersen işin olmaz, bizden gidersen sana mirastan pay vermeyiz gibi bir tehdit altında bırakmış olabilir Azize. Evet, devam edelim. Şu kılıç üçlüsünün üzerinde bir kart çekeceğim arkadaşlar. Evet, bakın gitmiş. E, Rumi'de bu ey ruh, ait olduğun yer e, karşı taraftır, geç öteye diyor Rumi'de. Burada kılıç üçlüsüyle gittiği yer var ya arkadaşlar, işte gerçekten sizi bırakıp gidip gitmiş ve gerçekten kendi ailesine gitmiş. Ama orada da pişman olmuş. Orada da ben artık akıllandım diyor. Kimin etkisinde kalmış? Azize'nin etkisinde. Bence burada gerçek anne var.
Eş değil. Ben bunu anne olarak görüyorum. Geleneksel bir yapıya e, uygun bir evlilik yapmış ve hani bu evliliği bozma, bu evlilikte kal diyen, e, kılıçlarını çeken birileri olmuş. Onların sözünden çıkamamış. Çıkamamış yani, bayağı emir altında kalmış. Şimdi şu ermiş kartının üzerine de bir kart çekmek istiyorum. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Evet, değnek kraliçesi. Burada e, siz kupa kraliçesisiniz ama diyor ki artık sen de diyor akıllandın. Ermiş kartının üzerine çektim. Sen de diyor akıllandın çünkü diyor e, ben sana bir adım atarsam diyor sağlamlık isteyeceksin. Tabii ki sağlamlık isteyeceksiniz arkadaşlar. Arada sevgi varsa, aşk varsa e, tabii ki o sevgiye sahip çıkacak adam gibi biri olsun yani, değil mi? Sizi üzmesin, sizi ağlatmasın. Fakat ağlatmış bakın. Kılıç üçlüsü gözyaşıdır aynı zamanda. O arkasını dönüp gittiğinde siz çok ağlamışsınız. Çok ağlamışsınız gerçekten. Ee, sizin de artık değneğinizi alıp yere vuracağınızı, bazı isteklerde bulunacağınızı e, biliyor. E, buradaki değnek kraliçesi ne istediğini bilen, kendini bilen biridir. E, benim dediğim de olacak diyorsunuz. Yani evet senin bir ailen var ama bu benim dediğim gibi olursa, olursa ancak olur, yoksa olmaz diyeceğinizi de biliyor. Buradaki ermiş kartıyla e, yani diğerinin varsa, diğerine ne yaptıysan bana da aynısını yap der gibi bir şey çıktı burada arkadaşlar. Dünya kartının üzerine çektim. Evet, diğer kişi e, bakın burada tılsım kraliçesi çıktı. Gücü kuvveti elinde tutan biri. Hani bana bir şey olmaz. Ben keyfimdeyim, rahatım. Biraz da böyle kibirli biri gibi geldi. Ama e, aklımızdaki kişiden size bir iletişim var arkadaşlar. İletişim kartı çok çıktı. Değnek, aslı ve kupa. Aslı bunlar hep şeydir. Bir karşılaştırma yapmış arkadaşlar. Gittiği yerde e, gördüğünüz ermiş kartının hemen sağında ve solunda çıkan kartları orada sizi ve diğer kişiyi karşılaştırmış ve başka yerlere de gitmiş. Onlarla da karşılaştırmış. Bakın başka yerlere de gitmiş tutkuyla. Sizi unutmak istedi belki de. E, onları da onlarla da karşılaştırmış ama sizin gibisini bulamıyor. Bulamıyor arkadaşlar. Şu e, Kılıç altılısının üzerine bir kart çekeceğim ve bakacağım. Evet, bakın kılıç altılısının üzerine bir kart seçtim ve ne çıktı? Bakın güneş. Güneş nedir? Her şeyi olumluya götürecek. Evet, demek ki başından beri doğru yorumlamışım. Arkadaşlar kimin enerjisi buraya yansıdı bilmiyorum ama evet, bir terslikler olmuş, aksilikler olmuş, pat diye gidişler olmuş, birileri baskı altına almış, o yana gitmiş, bu yana gitmiş, sizi unutmaya çalışmış, gittiği yerde mutlu olmaya çalışmış. Acaba yapabilir miyim? Hayır. Bakın arkadaşlar, çok kısa bir zaman içerisinde size e, aşkını, sevgini itiraf edecek, e, her şeyi olumluya götürecek. Her şeyi olumluya götürecek aklımızdaki kişi, üçüncü kişiye gitmiş ama geri dönüyor. Geri dönüyor, yani güneş çıktı arkadaşlar. Geri dönüşler çok var. Ne kadar kart açtıysam ben hep geri dönüşler gördüm. Siz de görüyorsunuz. Sizin e, gözünüzün önünde çekiyorum kartları. E, güneş çıktı yani kılıç altılısının üzerine. Gittiği yerden geri dönüyor arkadaşlar. Size dönüyor. Evet. E, bugünkü açılım böyleydi. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. E, günlük olarak e, bakıyorum genel olarak. Bir aksilik çıkmadığı sürece özel hayatımda. Günlük olarak ben e, ben bunu her gün çekiyorum arkadaşlar. E, bu tarot açılımı da bu şekilde çıktı. Üçüncü kişiyi sorduk. Üçüncü kişinin yanında ne yaşıyor diye sorduk. E, gittiği yerde çok pişman olmuş. Evet, zamana bırakmış. Tılsım şövalyesi çıktı. E, atı e, yavaş gelir ama sağlam gelir. E, hayatında bir azize var. Hem eş var hem bir anne var bence. İkisi de var. E, ikisinin etkisinde kalmış. E, başka yerlere de gitmiş sizi unutmak için ama unutamamış arkadaşlar. Geri dönüyor. Bunu da biz güneş kartıyla çok da net anladık. Yine Allah bilir. Hayırlıysa olsun arkadaşlar. Hayırlıysa olsun. Kendinizi sağlam almadan hiçbir şekilde hiçbir şeye adım atmayın arkadaşlar. E, bugünkü açılımımız da böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.